Siztek olarak hedefimiz, kurumların dijitalleşme süreçlerinde güvenilir bir teknoloji ortağı olmak. Bu sunumda, iş süreçlerinizi nasıl daha verimli hale getirebileceğimizi ve hangi alanlarda size değer katabileceğimizi anlatacağız. 2009 yılında kurulan Siztek, 15 yılı aşkın süredir bilişim sektöründe faaliyet göstermektedir. Eğitimli kadrosu ve müşteri odaklı yaklaşımıyla şeffaflık, güven ve sürdürülebilir hizmet anlayışını temel ilke edinmiştir. Siztek, yenilikçi çözümleri, sektörel deneyimi ve stratejik işbirlikleriyle öne çıkar. Sertifikalı uzman kadrosu, kişiselleştirilmiş hizmet yapısı ve şeffaf iletişimiyle kurumlara sadece teknik değil, stratejik destek de sunar. Siztek, kurumsal bilgi teknolojileri alanında uçtan uca hizmet sağlar. Dış kaynak kullanımı, siber güvenlik, ağ ve kablolama, sistem kurulumları, teknik destek, danışmanlık ve bulut hizmetleri uzmanlık alanlarımızdır. İç kaynaklarınızın üzerindeki yükü hafifletmek ve verimliliği artırmak için yardım masası, cihaz yönetimi, sunucu izleme, veri tabanı desteği ve ağ güvenliği gibi çok kapsamlı dış kaynak hizmetleri sunuyoruz. Operasyonel süreçlerinizi kolaylaştırır, maliyetlerinizi azaltır ve uzman desteği ile hizmet kalitesini artırırız. Esnek yapımızla her sektöre ve ölçeğe uygun, kesintisiz ve ölçülebilir destek modeli sağlarız. Kurumunuzun bilgi varlıklarını korumak için sistem ve ağ güvenlik analizleri, zafiyet taramaları, saldırı testleri ve yasal uyumluluk kontrolleri dahil olmak üzere kapsamlı siber güvenlik hizmetleri sunmaktayız. Kritik verilerin korunması, tehditlerin önceden tespiti ve yasal düzenlemelere tam uyum sağlanır. Kurumlar güvenli, denetlenebilir ve sürdürülebilir bir bilişim ortamına sahip olur. Ofis ve veri merkezleri için kablolu ve kablosuz ağ kurulumları yapıyoruz. Ağ topolojisi çizimi, etiketleme, performans analizleri ve yapılandırma gibi tüm süreçlerde standartlara uygun çözümler sunarız. Yüksek performanslı, uzun ömürlü ve esnek altyapılar kurarak, kurum içinde kesintisiz iletişim, hızlı veri akışı ve gelecekteki teknolojilere uyumlu bir yapı sağlıyoruz. Sunucu, güvenlik duvarı, e-posta sistemleri, yedekleme üniteleri ve kablosuz ağlar gibi bileşenlerin kurulumu ve diğer altyapılarla entegrasyonunu gerçekleştirerek sistemlerin uyum içinde çalışmasını sağlıyoruz. 7 gün 24 saat destek yapımızla, altyapı analizi, uzaktan ve yerinde müdahale, periyodik bakım ve yedekleme yönetimi gibi tüm teknik destek ihtiyaçlarınıza hızlı ve güvenilir çözümler sunarız.
Projelerinizi başarıyla sonuçlandırmak için kapsamlı planlama, zaman ve kaynak yönetimi, risk analizleri ve stratejik teknoloji danışmanlığı sunuyor, süreçleri verimli hale getiriyoruz. Doğru planlanmış projeler zamanında tamamlanır, maliyetler kontrol altında tutulur ve performans ölçülebilir hale gelir. Böylece işletmeler sürdürülebilir şekilde büyür. Yüksek kaliteli veri merkezlerinde barındırma, yedekleme, felaket kurtarma ve güvenlik çözümleriyle kurumların ihtiyaçlarına uygun, erişilebilir ve ölçeklenebilir altyapı hizmetleri sunuyoruz. Yatırım maliyeti olmadan, güçlü güvenlik önlemleriyle desteklenen, kesintisiz çalışan ve hızlı büyümeye uyum sağlayan sistemler kurarak kurumların dijital altyapısını sağlam temellere oturtuyoruz. Kurumların genel, özel ve hibrit bulut geçiş süreçlerinde stratejik danışmanlık, geçiş planlaması, yönetim, güvenlik ve entegrasyon hizmetleri sunarak dönüşüm süreçlerini başarıyla tamamlıyoruz. Bulut dönüşümü kurumlar için kolay bir süreç değildir. Siztek olarak bu süreçlerin asgari kesinti ve risk ile gerçekleştirilmesinde kilit rol oynuyor ve uluslararası standartlara uygun danışmanlık sağlıyoruz. Otelcilikten bankacılığa, üretimden e-ticarete birçok sektörde The Marmara Grubu, Çırağan Kempinski, Çukurova Holding, QNB Finansbank, Türkiye Bankalar Birliği ve Hepsiburada gibi saygın kurumlara hizmet veriyoruz. Ayrıca Microsoft, Fortinet, Dell, VMware ve Veeam gibi uluslararası iş ortaklarımızla kuruma ve sektöre özel güçlü çözümler sunmaktayız. Sunumumuzu dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Siztek olarak işbirliğine hazırız. Değer üretmek ve teknolojide sürdürülebilir başarıyı birlikte inşa etmek için her zaman yanınızdayız.